Heran Haber dostları, İstanbul e, Grand Prix'si Formula birin şu anda sona erdi. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Yaklaşık iki yüz bin civarındaymış. Ben yüz bin zannediyordum. E, aldığım bilgilere göre İstanbul için İstanbul'daki yapılan yarışların en kalabalığı buydu. Ve e, yarış sonrasındaki size bu kalabalığı göstermek ve buradaki yaşam alanlarını size göstermek istiyorum. Bakın birçok e, buradaki Formula bir takımlarının mağazaları var. Bu mağazalardan hatıra olarak, yarış hatırası olarak e, şapkalar, tişörtler alabiliyorsunuz. E, şapkalar beş yüz lirayla altı yüz T L arasında, yedi yüz T L olan da var. E, içerisinde montlar bin beş yüz lira, iki bin lira ve yoğun bir talep var. Bakın e, yarış severler e, pahalı bir zengin sporu olmasına rağmen e, İstanbul'daki bu Grand Prix'e, Formula bire çok fazla talep vardı. iki yüz bine yakın yarışsever İstanbul'daki bu tribünleri doldurdu. Ben de size bu alandaki kalabalığın gerçekten ne kadar olduğunu göstermek için bu videoyu size çekiyorum değerli dostlar. Ben yarışları sizinle beraber Silver tribünde, açık olan bir tribünde e, size aktardım. Gerçekten e, birçok ülkeden burada yarışsever vardı. Meksika'dan, ta Güney, Güney Amerika'dan buraya gelen yarış izlemek gelenler var. Finlandiya'dan, e, Arnavutluk'tan, Sırbistan'dan, Almanya'dan birçok yerde bu yarışları seyretmek için gelen insanlar var. İnanılmaz bir e, yarıştı, bir yarış günüydü. Üç gün sürdü. Cuma günü antrenman turları, cumartesi e, sıralama turları ve sonrasında ise gerçekten müthiş bir, evet, buradan da gelip fotoğraf çekiyorlar. Bakın yanında oturuyorsunuz. Ee, bu şekilde hatıra fotoğraflar olmuş oluyor.
Current power units, changes for the new twenty twenty-two regulations will be limited.
Evet, F bir aracının önünde, iki bin yirmi ikideki F bir aracının önünde de insanlar hatıra fotoğrafı çektiriyorlar.
The next major advancement will be in what rules these engines. For a number of years, F one teams have been required to use With biocomponents, non-fossil fuel elements from sources such as food or household waste.
Evet dostlar. Şimdilik bu videoyu sonlandıralım.
This has been set at ten percent for twenty twenty-two F one model year.
Gerçekten insanlar için burası bir aktivite alanı gibi olmuş. Ee, yarışlar sonrasında e, sahne, D J performansları, e, bu şekilde sanal yarışlar,
Further in the potential development of renewable or synthetic fuels beyond twenty twenty-two.
F bir Formula Turkish Grand Prix İstanbul'dan manzaralar görüyorsunuz.
ninety percent of the world's
Buraya çıkıp podyuma poz vererek hatıra çektiriyorlar. Burası da Doğum Tanmanço'nun D J performansı sunduğu yer. Gençlik gördüğünüz gibi eğleniyor.